Merhaba arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda biraz anlamlı ve mantıklı bir içerik yapacağız. Neden böyle diyorum? Bu videomuzda biliyorsunuz ki ben de bunu yeni öğreniyorum. Bir dakika. Biliyorsunuz ki hayvan bazı markalar bazı ürünlerinde hayvanları denek olarak kullanılıyor. Mesela tavşanları, ben bunu yeni öğreniyorum maalesef. Ve bazı mesela bazı bakım ürünlerimizde e, belki tavşanları öldürüyor olabilir aslında bunları yapmak için. Ben de inceleyeceğim, bakacağım. Bizim kullandığımız ürünlerde tavşanlarla ilgili deney var mı? Şöyle içeriğine bakacağız. Varsa bir daha o ürünü o ürünü almayacağım. O ürünün markasını da almayacağım ve siz de almazsanız sevinirim. Ama diyelim ki varsa tabii bunun mesela içi, içi böyle dolu çöpe atmayacağım. Yoksa boşu boşuna gider. Bitince bir daha asla bu markadan ve bu üründen almam. Ee, bu arada size bir animasyon e, önereceğim konuyla ilgili. Tavşan Rap. E, tavşan yazınca zaten YouTube'da çıkıyor. İzleyin, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bazı markalar, bazı e, sosyal medya uygulamalarında görebilirsiniz. Diyorlar ki şu şu marka kullanılıyor. Biz de bakacağız bakalım bizde olan hangi markaları kullanılıyor. O zaman hemen geçmek istiyorum. İlk ürünüm benim, bu arada ben çok bakım ürünü kullanmıyorum. Ailem de kullanmıyor. Sadece var yani. O da arada kullanılıyor. Şimdi ilk ürünüm şöyle biraz daha ışık. İlk bakım ürünümüz şu. Şöyle bir lip balm görüyorsunuz. Ben bu lip balm'ı çok severek kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Mor. Çok güzel bir lip balm. Benim çok hoşuma gidiyor. Ama umarım tavşanla deney olarak kullanmıyorlardır. Yoksa gerçekten çok üzülürüm. Hadi o zaman inceleyelim. Şimdi arkadaşlar şu şekilde bu arada. Şimdi ben şöyle şu kenarlarda yazıyor. Bir şeyler yazıyor. Onları okudum. Ve tavşanlar kullanılmıyormuş yani galiba. Bu yüzden bu üründe zaten seviyordum. Bu yüzden çok mutlu oldum. Umarım diğer ürünlerimiz de böyle çıkar. Bu arada arkadaşlar bu gerçekten istenirse insana gel bunun bilincine varırsam diğer bakım ürünleriyle bir daha bu videodan çekeceğim. Şu an sadece birkaç bakım ürünüyle çıkabiliyorum. O zaman devam edelim. Bu ürün güvenilir. Bunu alabilirsiniz. Şöyle markasını göstereyim. Lip balm. Sıradaki ürünümüz şu. Şöyle görüyorsunuz markasını. Ee, bu zaten bitmiş sayılır. Ama yine de bunu da koymak istedim. Şimdi şöyle arkasını göstereyim. Şöyle hiç tavşik resmi yok. Şimdi ben şuraya okuyup geliyorum.
Arkadaşlar inceledim. Nasıl kullanılır? İçinde cilt bakımı falan var diyordu yani. Bunda da yok. Bunu da alabilirsin. Bu da güvenilir ama başka ürünlerinde olabilir. O yüzden yine de alacaksınız, bir arkasına bakın derim. Ama bu ürün, bu markanın bu ürünü güvenli alabilirsin. Şimdi geldik Colgate diş macununa. Bunu, bunun içinde var diyorlardı. Yani şöyle. Belki vardır ama gizliyorlardı. Çünkü çok ünlü bir marka olduğu için gizliyor olabilirler. Ya da belki bu üründe yoktur. Çünkü bu siyah diş macunu. Evet arkadaşlar, arkasında ay, ters tutuyormuşum. Şimdi ters tuttum. Arkasında şöyle şeyler var. Hiç tavşan ya da tavşik resmi yok. Şimdi ben şu yazıları okumaya çalışıyorum. Arkadaşlar bu yazılar İngilizce okuyamıyorum. İngilizce tavşanın e, şeyi rabbit ve burada rabbit yazmadığına göre güvenilir herhalde. E, ama yine de risk almayan başka bir ürünü alıyorsanız bu markanın arkasına mutlaka bakın çünkü içinde var diyorlardı. Ama bu üründe yok. Bu ürünü alabilirsiniz. Şimdi bu Nivea markası, Nivea'da da var diyorlardı. O yüzden bunu seçtim. Şimdi şöyle, yani bu da bitmek üzere. Hemen arkasına bakıyorum. Arkasında gördüğünüz gibi tavşan ya da tavşik resmi yok. Şimdi ben şu yazıları okuyup Evet arkadaşlar, burada nasıl kullanılır, ne için kullanılır, ne yapar onu yazıyor. Yani bu da herhalde bu yine de bu markadan alırken arkasını kontrol edin, bu ürünü herhalde güvenli. Evet. Şimdi geldik Fontakene. Ay söyleyemedim. Şöyle şu markanın. Şimdi arkasında hiçbir resim yok. Ben şuraya okumaya çalışıp geliyorum. Arkadaşlar burası yabancıymış ama hiç Rabbit'te bir hayvan yok. Sunlight yazıyor, yani güneş falan yazıyor. Bu yüzden bu da herhalde güvenilir, alabilirsiniz diyor. Şimdi sırada bu marka var. Şöyle görüyorsun, bu markada da kullanılıyor diyorlardı. O yüzden bu markayı da alırken arkasına bakın. Şimdi şöyle. Şimdi biz arkasına bakacağım. Arka, arkasında tavşik resmi yok. Arkadaşlar burada üçü bir arada için uygun mu? Farkı nedir? Nasıl kullanılır gibi şeyler yazıyor. Yani bunlarla ilgili bilgi veriyor. Ama yine bu üründen de şüphe ediyorum. Bu yüzden bu üründen de bu markanın başka ürünlerini alırken